Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, modunuz, her bir şeyiniz yerindedir arkadaşlar. Bugün size güzel şeylerden bahsedeceğim. Güzel haberler vereceğim size. Bugün itibariyle Venüs burç değiştiriyor. Yani bu ne demek? İlişkiler, aşk, meşk, flört, mutluluk, keyif, haz, böyle. Bunlar üzerinden konuşacağız arkadaşlar. Venüs 9 Mayıs'a kadar Boğa burcunda seyahat edecek arkadaşlar. 14 Nisan'da, yani bugün itibariyle geçti. 9 Mayıs'a kadar Boğa'da seyahat edecek. Güzel bir şey, önemli bir şey. Niçin? Çünkü Venüs Boğa'da mutlu. Neden mutlu? Çünkü kendi yönettiği burçta keyifli, iyi özelliklerini daha fazla ortaya çıkartmaya eğilimli, yaptırım gücü yüksek. Ondan sonra hani bir daha böyle pozitif özelliklerini ortaya çıkartmaya eğilimli bir dönem olacak. Şimdi peki Venüs'ün Boğa burcundaki seyahatinden bahsetmem için öncelikle Boğa neyi temsil ediyor onu söyleyeyim size. İşte Boğa nedir? Boğa keyifle, huzurla, parayla, istikrarla, güvenle, bunlarla ilişkili. Tabii ki biraz yeme içme, tat mekanizması, haz mekanizması bunlar da var boğanın içerisinde, sizler de biliyorsunuz ki. Bunlarla ilgili Venüs de buraya geçtiği andan itibaren ilişkilerde istikrar ve sadakat dönemi başlar arkadaşlar. Bu dönem kurulan özel ilişkiler özellikle ya da ortaklıklar veya anlaşmalar daha böyle faydalı ilerlemeye başlar. Bu alanlardan keyif almaya başlarız, mutlu oluruz. İşte ortaklıklar kuruyorsak eğer kazançlarımız böyle şık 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 böyle artmaya başlar. Böyle güzeldir. Hayattan daha fazla keyif alırız. Hatta küçük şeylerden daha fazla mutlu oluruz. Daha fazla haz odaklı olmaya başlarız arkadaşlar. Daha keyfimize biraz daha düşkün olacağımız bir zaman başlıyor açıkçası. Sanat ve yaratıcılık, Venüs biliyorsunuz ki bunları da temsil ediyor. Sanat ve yaratıcılıkla ilgili konularda daha yaratıcı ve somut ondan sonra eserler ortaya çıkartırız. Çünkü toprak grubu bir burç olan Boğa'da olduğu vakit Venüs sanatın somutlaşmış halini bizlere gösterir. Ya da belki de böyle işte seramikler, o çamurlar, mamurlar falan filan, hani böyle onlarla böyle bir şey yapmak var. Belki bunları da sayabilir işin içerisine. Ondan sonra bunları da temsil edebilir. Kadınlarla ilişkiler daha yumuşak, daha keyifli, daha fayda sağlayıcı geçmeye başlar bu dönemde. Venüs ufak tefek paralarla da ilgili. Bu yüzden de parasal konularda da şansımız nispeten yaver gitmeye başlar. Kazançlarımız artmaya başlar. Yatırımlarımız karşılığını bulmaya başlar. Böyle para kazanmaya başlarız. İşte belki maaşımız bir parça artar. Yani bilmiyorum, bir şekilde bir parasal konularda iyi gelişmeler, iyi haberler olmasını aslında bekleyebiliriz. Ve tabii ki aşkın, Venüs'ten konuşuyoruz. Aşk yani aşkın fiziksel hali ön plana çıkar. Ne demek bu? Ben şimdi aşk var diyelim, ben ona dokunacağım, <laughs> öpeceğim, Koklayacağım, göreceğim, tadına bakacağım. Hani 5 duyu organımla o aşkı anlamak isteyeceğim açıkçası Venüs Boğa'da olduğu zaman. Ve tabii ki sahiplenme duygumuzda böyle çok güçlü bir yükselişe geçiş başlayacaktır. Yani tabii Venüs Boğa tabii burada ilişkilerde sahiplenme birazcık mülkiyetçi bir duyguyla oluyor. Yani atıyorum koltuğunuzu nasıl sahipleniyorsanız <laughs> sevgilinizi de öyle sahiplenebilirsiniz mesela. Bu dönem, bu süreç içerisinde. Yine aynı şekilde işte sevdiğimiz eşyaları, sevdiğimiz insanları, işte her ne varsa böyle sahiplenmek istediğimiz ve sahiplenme duygumuz böyle güçlenmeye başlayacak. Diyeceğiz ki bu benim, böyle alıp benim diyeceğiz bu sahiplendiğimiz şeyle ilgili. Şimdi tabii ki az önce de söylediğim gibi biraz daha böyle haz odaklı bir süreç bekliyor bizi. Bu bizi biraz ne yapar? Tembelleştirebilir. Hani boğa üretken Venüs de burada. Yani böyle yatarak üretmek isteyeceğiz <laughs> belki bu dönem bir parça. Biraz tembelleştirebilir. İşleri yaparken böyle yavaş yavaş ağır ağır yapabiliriz. Yavaş yavaş yapabiliriz. Tadını çıkarta çıkarta yapabiliriz işlerimizi açıkçası. Ya da böyle bir işi daha keyifli bir hale nasıl getiririz Venüs Boğa'da atıyorum. Yanında böyle güzel güzel şeyler böyle yiyip içerek böyle o tatlılar matlılar falan böyle güzel bir şeyler içerek olabilir çalışırken. Biliyorum yani şu an bir Ramazan süreci içerisindeyiz. Hani ondan sonra ama hani belki hani tutmayanlar öyle yapar, oruç tutmayanlar öyle yapar. Ya da akşam iftardan sonra çalışanlar böyle bilgisayarın başına geçtikleri vakit böyle yanlarına böyle güzel bir tart, ondan sonra böyle güzel bir kahve falan böyle ona işlerini falan öyle yapmak isteyebilirler belki. Neyse. Bu dönem özellikle estetik ve güzellikle ilgili konularda da şansımız daha da yaver gider arkadaşlar. İstediğimiz sonuca çok rahat bir şekilde ulaşabiliriz. 9 Mayıs'a kadar Venüs Boğa burcunda seyahat ederken bakalım şimdi kaç tane kontak kuracak? Birkaç tane kontağı var. Bunlardan bir tanesi 23 Nisan günü arkadaşlar. Venüs ve Uranüs birlikte hareket edecekler. Ani başlayan yıldırım hızındaki aşkları gösteriyor. 23 Nisan artı eksi bir gün önemli bir zaman. 25 Nisan'a bir dikkat. Biraz Venüs-Satürn sert etkileşim var 25 Nisan günü. İlişkilerde böyle zorlanma, kötü giden ilişkilerin ya da zayıf bağları olan ilişkilerin bitmesi, estetik ve güzellik için uygun bir zaman değil. 25 Nisan günü dikkat edin arkadaşlar. 3 Mayıs Venüs Neptün arasında güzel bir etkileşim var. Romantik zamanlar yakalamak, yaratmak, ondan sonra yine yaratıcılığın artacağı zamanlar. 6 Mayıs günü Venüs ile Plüton arasında böyle yine güçlü ve güzel bir kontak var. Özellikle iş ve parasal konularda güçlü kişilerden destekler alabileceğimiz bir gün 6 Mayıs günü. Finans ve yatırım konularında da faydalı bir gün 6 Mayıs günü arkadaşlar. Özel hayatta tutku ve ihtiras da artar aynı şekilde. Yine 8 Mayıs'a geldiğimiz vakit Jüpiter ile Venüs arasında böyle zor bir görünüm var açıkçası. Bu biraz bize hesapsızca bir para harcamayı getirebilir. Keyif, haz, yeme, içme ile ilgili konularda belki birazcık böyle abartmamıza sebebiyet verebilir arkadaşlar. Venüs'ün Boğa burcuna geçişinde tabii ki aşkla ilgili konularda, yani hepimiz böyle o aşkın Etkileme halinden ve uyuz kıyısının ucundan yararlanacağız ama tabii ki Venüs Boğa'ya geçince en çok kimden yararlanacak burada? Hani saksıyı çalıştırmak gerekirse Boğa yararlanacak elbette ki. Çünkü Venüs oraya burca geçti. Akrep yararlanacak. Ondan sonra bir de Oğlaklar. Yani Boğa, Akrep, Oğlak ve yükselen burcu olanlar özellikle ilişkilerden ve aşktan yana keyifli ve ondan sonra iyi bir zaman olacak. Bu dönem toprak yatırımları için de bu arada uygun bir zamandır. Venüs'ün Boğa burcundaki seyahati. Ev almak, toprak yatırımı, ondan sonra kalıcı bir takım böyle şeylerin yatırımlarını yapmak için de yine uygun ve doğru bir zaman içerisinde olacağız. İlişkileri, yani yeni ilişkilerden bahsettik ama mevcut ilişkilerde daha sorunları çözme odaklı davranacağımız bir zaman diliminde olacağız. Birlikte olduğumuz kişiyle daha böyle keyifli, daha böyle haz odaklı, daha mutlu olacağımız ortamlar yaratmak için çaba sarf edeceğimiz bir dönem olacak arkadaşlar. 9 Mayıs'a kadar. Güzel, parayı seveceğiz birazcık daha. Para, bunun hakkında da zaten konuştuk arkadaşlar. Şimdi bir de Venüs'ün Boğa burcundaki seyri, yani 9 Mayıs'a kadar sana özel, seni nasıl etkileyecek merak ediyorsan eğer www.sorumgeldi.com'a istiyorsan sorabilirsin. Ondan sonra ya da işte hafta içi cumartesi dahil sabah 11 akşam 19 arası Alo Sorum Geldi'yi arayıp da sorabilirsin. Hemen cevap alırsın öyle olduğu zaman. 0216 706 40 0 numarası da. Hani Venüs'ün size özel etkisini bu şekilde istiyorsanız sorabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güzel güzel Venüs boğalar yapın. Böyle yumuşak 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 böyle oh okşayın okşayın sevin sevin arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.